Merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün yine bir deney videosuyla karşınızdayım. Deney videosunda neler yapacağız ondan biraz bahsetmek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi kırmızı, sarı, yeşil, mavi, mor renkte bezlerimiz var. Burada da bir ışığımız var arkadaşlar. Işığımız var. Işıkla ve bu bezlerin rengiyle alakalı işlemler yapacağız. Nasıl bir işlemdir bu? Ondan da biraz bahsedeyim. Şöyle bir işlem olacak arkadaşlar. Hani optik sorularında karşımıza çıkıyor ya hep. Diyor ki soruda işte atıyorum kırmızının üstüne beyaz düşerse, işte kırmızının üstüne mavi düşerse, işte e, kırmızı gözükür, işte siyah gözükür falan filan. Bu tarz sorular geliyordu. Bu tarz soruları uygulamak için böyle bir deney düzeni tasarladım. Deneyde kullanacağımız renkli renkli aslında hani bir renkli bir düzlem olacak. Bunun yerine hani bez parçaları diyeyim. Şu kazak ama olsun. Bu da yine e, kırmızı rengi gösteriyor. Sarı, yeşil, mavi ve mor. Ayrıca hani ortada neler eksik? Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor. Bir tane turuncumuz eksik. Peki bu neydi? Işık renkleriydi. Elimizde bir de kumandamız var. Ve kumandamızla beraber bir ışığımız var tabii ki. Bu ışıkta arkadaşlar neler kullanacağız? Mesela kumandadaki renkleri görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Daha şöyle netleştireyim. Işığımız şöyle bir ışık. Üzerinde hoparlörü olan bir ışık aldım geçen gün. Bunu denemek için de hani böyle bir deney yapıyorum. Mesela şuradaki kırmızı tuşa bastığım zaman kırmızı renk ortaya çıkıyor. Yeşile bastığım zaman yeşil, mavi, turuncu, turuncumsu, sarı, ondan sonra mavi. Şu biraz daha magenta rengidir arkadaşlar. Magenta rengi budur. Ondan sonra şu biraz daha mora yakın. Şu mor çok gözükmüyor. Beyaz rengimiz var gibi. Bunlarla alakalı şimdi video çekeceğiz. Hani sorularda hep derdi ya. İşte tekrar söyleyeyim. Diyordu işte kırmızı bir ana renktir. Bunun üzerine işte mavi düşürüldüğü zaman ne yapar? Hani yansıtmaz. Ondan sonra sarı işte kırmızı artı yeşil rengidir. Ondan sonra kırmızı yollasak kırmızı gözükür. İşte yeşil yollasak yeşil gözükür gibi gibi kavramlar vardı. Mavinin üzerine kırmızı düşürdüğümüz zaman siyah gözükür gibi. Bakalım bunu deneyelim şimdi. Şimdi arkadaşlarım beyaz renkte. Işığımız beyaz renkte. Şöyle de netleştireyim. Işığımız beyaz renkte. Şimdi burada ilk başta arkadaşlar en baştan başlıyorum. Kırmızıya bastım.
Hatta bir saniye şu mutfağın da ışığını kapatayım. İlk başta beyazdan başlayalım istedim. Mutfağın ışığını kapattım, tekrardan geldim. Beyaz ışıkta arkadaşlar kendi renklerini gösteriyorlar. Kırmızı kırmızı, sarı sarı, yeşil yeşil, mavi mavi ve mor da mor oluyor. Peki şimdi hatta şurada bir defterimiz var. Defteri de şöyle çevirelim. Burada da işte gördüğünüz gibi şu an mavi görüyorsunuz. Beyaz, işte kırmızı pembe arası yeşil renklere sahip bir defter var. Defteri de şöyle şuraya yerleştireyim. Çünkü hani bunda da farklı renkler olduğundan dolayı bunu da işleme katarız. Şimdi ışığımız beyaz renk. Beyaz renk aktif durumda. Bunu şu an kırmızı yapacağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak, ne gözükecek. Oh. Şimdi şu var arkadaşlarım. Mor çok siyah gözüktü. Doğru mu? Bunlar da bir de hani parlama durumu da var. Mesela bak defterin üzerinde parlama durumu var. Kırmızı da şöyle biraz daha netleştirelim. Kırmızı rengi şu an kameradan çok gözükmüyor ama kırmızı rengi görebiliyorum. Sarı yine açık gözüküyor. Şu normalde yeşildi. Şu an hani yeşil gibi de durmuyor. Ondan sonra bu da yine maviydi galiba. Sanki mavi olarak gözükmüyor. Yani o da açık çiyan rengi gibi bir şeydi zaten. Peki kırmızı da bunlar oldu. Şimdi tekrardan beyaz açıyorum. Beyazı açtım. Şimdi gelelim arkadaşlar maviyi denemeye. Şu an maviye basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi kırmızı olan simsiyah gözüküyor. Bu parlamaları arkadaşlar hani e, yok saymanız lazım. Hani bu sonuç olarak hani birazcık da olsa parlak bir madde olduğundan dolayı yansıtabiliyor ama biraz da benim kameramın e, efekti, efekti diyorum. Lensinde bir sıkıntı var. Ama gördüğünüz gibi kırmızı her türlü kırmızı, e, siyah gözüktü. Bu şuna baktığımızda burası mavi. Mesela maviye bakalım. Deftere bakalım. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani buralar maviydi. Maviler zaten mavi gözüküyor. Bak bu pembemsi böyle pembe de değil de aslında bizim magenta dediğimiz renge aitti. Magenta gördüğünüz gibi kırmızı artı mavinin bileşimidir. Gördüğünüz gibi mavi yansıyor buradan. Yeşil de böyle biraz daha böyle koyu yansımış. Arkadaşlarım bunu da söyleyebilirim. Peki.
Yine beyaz açıyorum. Beyazı açtım. Şöyle de gösterelim. Hı. Şimdi gelelim sarıyı. Sarıya basıyorum. Gördünüz mü? Sarı demek kırmızı artı yeşil demektir arkadaşlarım. Kırmızı gözüküyor. Sarı zaten sarı. Yeşil evet. Mavi de gözüküyor. Neden? Çünkü hani bu tam bir sarı değil. Şöyle de göstereyim. Şöyle netleştirebilirsek. L E D olayından da bahsedelim size. Hani böyle direkt sarı ışık, işte direkt kırmızı ışık veya işte beyaz ışık olarak yansıtmıyor tabii ki. Bunun içinde parçacıklar var. Bu parçacıklar da arkadaşlar L E D parçacıkları. Öyle daha basitleştirerek anlatayım size. Burada arkadaşlarım sarı göstermesi için kırmızı, şurada kırmızımsı bir nokta var. Burada da yeşil. İkisi beraber yanıyor. Peki tekrardan beyaz açayım. Mesela magenta. Gördünüz mü? Neredeyse şu kendi rengini yansıtıyor. Magenta kırmızı artı mavi demektir. Kırmızı tamam. Mavi tamam. Net bir şekilde kendi rengini belli ediyor arkadaşlar. Ondan sonra mavi de bak gördüğünüz gibi burada da tamam. Peki başka ne rengimiz var? Bir sürü rengimiz var. Yeşil var mesela. Oo, yeşil mesela. Gördünüz mü arkadaşlar? Komple siyah gözüküyor. Burada daha net belli oluyor bu deneyde. Şunlar yani böyle tam sarı değil. Ondan sonra tam yeşil değil, tam mavi değil. O yüzden bunları hepsi hani az çok tahmin edebiliyoruz ama yine yeşilimsi gibi. Ama bu kesinlikle siyah gözüküyor. Hani kameradan da bakıyorum. Kendi gözümle de bakıyorum. Mesela burada da arkadaşlar yine aynı olay var. Başka? Açık mavi var mesela. Mavi gözüküyor. Başka ne varmış mesela? Bu da maviymiş. Yeşil. Gördüğünüz gibi. Magenta. Mor. Gibi gibi durumlar var arkadaşlar. Şimdi şu an beyaza bastım. Şimdi bunlar da arkadaşlar bu lamba için geçerli değil bu kural ama mesela L E D'lerde üçlü ışık sistemleri vardır. Az bekleyin, size onu da göstereyim. Şimdi televizyonun özelliği olarak arkada Işıklandırması da var. Bazı modellerinde oluyordu bu televizyonların. Şimdi arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi duvar beyaz. Duvarımız beyaz. Peki bakıyorum gerçekten beyaz ışık mı var? Şöyle detaylı bir şekilde bakalım. Şimdi ışığın kırılmasına bağlı olarak şurada, şuradan bahsedeyim. Şurada arkadaşlarım görüyor musunuz? Yeşil, yeşiller var, morlar var. Her renk var arkadaşlar. Şimdi şöyle değiştireyim. Yeşil, derin su diye mavi renk açıyor. Sıcak lavlar kırmızı. Kırmızıyı çoğaltıyor, diğerlerini azaltıyor. Böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Yani bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Beyaz ışığa gelelim tekrardan. Beyaz ışığa gelelim. Beyaz ışık tüm ışıkların, tüm ışınların birleşimiyle oluşan veya ters düşünürsek eğer arkadaşlar prizmadan kırıldığında, prizmadan kırıldığında arkadaşlarım renklere ayrılan bir sistemdir. Baktığımızda şöyle biraz daha görebiliyoruz net olarak. Işınlar gördüğünüz gibi yeşil, kırmızı, mor, her renk var. Bunları söyleyebilirim. Ana renkler var arkadaşlar. Yeşil var, kırmızı var, mavi var ve bunların birleşiminden de arkadaşlarım gördüğünüz gibi beyaz ışık ortaya çıkıyor. Beni izlediğiniz için te- teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.